Şşş, terbiyesizler yürü. Lan çocuğa vuracak. Lan lan lan. Efendim? Serhan ayakkabısını giydi. Gel. Enişte. Enişte kendini izle. Ke evet arkadaşlar. Canlıya. Nerede nerede? Serhan nerede? Bak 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 oynayışa bakın. Adanalılar coştu. Allah Allah. Selam abi. Oyun zamanı hoş geldin. Ne yaptın? Hadi. Bu oyun değişik oyun arkadaşlar. Nerenin oyunu bu? Mangalım var, ne yapalım abi, seni göreyim dedim. Oyun zamanı cansın kardeşim benim. Evet. Arkadaşlar neredeyiz abi, sana soru soracağım. Oyun zamanı sor canım kardeşim benim. Lan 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 lan. Lan lan lan. Lan lan lan. Çocuklar motorcuyu kovalıyor. Selam. Daniel hoş geldin Daniel. Ne yaptın? Arzu Daniel. Sor sor sor. Benim atam Allah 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 bak bak çocuk var ya düşecek ya. Yemin ediyorum düşecek ya. Lan yazık günah lan.
Vallahi yazık günah, çocuk düşecek az kalsın ya. Arzu. Efendim Arzu. yirmi bir abi. Vallahi bu kadar matematik bilgim yok ki ya. Bu kadar matematik bilgim yok ki. Arzu nereye gidiyorsun Arzu? Ve aleykümselam. Erzurum City giriş yaptı.
Baba gel ya. Bu ne?
Ha ben söyleyeyim mi? Söyle, oyun zamanı. Cansın. Ya yeni gelenler, bir giriş yapanlar bir like atabilir mi? Canlı yayındayım da.
Ben de canlı yayın açalım diyecektim. Orada tavus kuşları falan var. Ya da video çek, YouTube çekelim.
Nerede? Nerede?
Da.
Vallahi mı?
Aynen açtı böyle.
Neyi açık?
Tüylerini açtı.
Vallahi çok mu ki? Bakalım o zaman. Daha yeni açtım zaten City. Daha yeni açtım. Bak size buraları göstereyim birazcık. Arkadaşlar burayı bilen var mı? Neredeymiş ki tavuk kuşu?
Ne gösteriyor?
Buraları göstereceğiz. Tamam. Tamam City. Teker tek mikronu alabilir misin? D C, D C sen canın sağ olsun, alırız D C. Alırız alırız. Sen ne diyorsun ya? Sen ne dedin de almadık. Evet. Evet arkadaşlar. Bak. Bu oyun var ya, değişik bir oyun. Bak mangalın başında oynayan adamı görüyor musunuz? İstanbul bura. Bak. Ateşin başında oynayan adam. Ateşin başında oynayan adam. kırk derece sıcakta oyun oynuyor. Bir de şalvarı var. Evet, İstanbul bura. Nasıl oynuyor arkadaşlar? Çete bir soralım. Nasıl oynuyor? Nasıl oynuyor? Bizim Game Board giriş yapmadı daha. Arkadaşlar dayı geldim. Vay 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 vay. Feyza giriş yaptı. Feyza giriş yaptı. <laughs> Ateşin başında bak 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 şovunu yapıyor. Nusret. Arkadaşlar Nusret'i getirdik. <laughs> Like attım yan hesaptan. Cansın'ım City. Kötü abi ya. Arkadaşlar bu Nusret'i getirdim özel olarak.
Ne diyor? Nusret'i getirdim özel olarak arkadaşlar. Kebapçı Nusret. Bak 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 şovunu yapıyor. Bak. Allah Allah. <laughs> Kebap <laughs> Kebapçı Nusret şovunu yapıyor. Ateş başında oyunla oynamak tehlikeli. Evet, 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 evet.
Yağ gitti, yağ gitti. Onu ters çevir, ters çevir onu. Mehmet ters çevir, ters.
Evet arkadaşlar. Hadi bak Nusret'i getirdim arkadaşlar. Ateş başında oyun oynamak tehlikeli. Aynen. Bak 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 şov yapıyorlar. Baba kız şov yapıyor arkadaşlar. Aybar ailesine özel olarak şov yaptırıyorum. Nusret'i getirdik. Şu hareketini yapsana ya. Şu şu tuz atma hareketini. <laughs> Nusret'i getirdik arkadaşlar. Keşke bir saat sonra yayın açsaydım dayı. Nereye gidiyorsun Feyza abi, yayın saat kaça kadar? Yayın devam ediyor. City sınırsız. Ateş başında şov yapıyor. Nusret'i tanıyan var mı? <laughs> Şimdi şalvarım. <laughs> Kebapçı Nusret'i tanıyan var mı?
Ama bir tane benden
<laughs> Ya var ya. Kebapçı Nusret'i tanıyan var mı? Evdeyim, dinle dayı, dışarı çıkabilirim, dışarıya çıkabilirim.
birazdan sen dur sana da
Hadi, hadi. Hadi. Şovunu yap, şovunu yap. Merhabalar. Adem hoş geldin Adem. Merhaba, aleykümselam. Şovunu yapıyor. Yunus Cangurt şovunu yapıyor. Travis, haklısın Travis. Merhaba. Zerengül Fidan hoş geldin. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şovunu yapıyor ya. Bak senin hemşerin varmış burada. Nusret bir el sallasana. Erzurum City'ye. Erzurum City'ye el sallıyor. Sen kendini de göster dayı ya.
Adana Adana.
Abi benim hemşerim Nusret Erzurumlu. Merhaba. Zerengül hoş geldin Zerengül.
Adana'dan getirdik diyor. Mangal
Özel olarak getirdik arkadaşlar.
Adana'dan diyor.
Şov yapması için bugün sen kendini de göster.
Şu an nerede?
Hadi ya oyununu gösterin. Arkadaşlar Nusret'ten oyun şov. El sallıyor abi, mangalla oynuyor. Aynen oyun zamanı. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu nasıl bir oyun? Ervan demiş ki bu nasıl bir oyun demiş. Göster ya. Bak bak bak. Şovunu yapıyor.
Yenge.
Ya var ya şu yeni gelen arkadaşlar, bizim ekip daha like atmadınız. Şov yapıyor. Mangal şov.
Nusret'e kafa tutmuş adam.
İşte diyor mu? Selam söyle. Sana Nus- sana selam var.
Aleykümselam kardeşim.
Oyun herkesin sana selam var.
Aleykümselam.
Konuşma yapsana bir. Nasıl Nusret oldunuz?
Ben bu mesleğe on sekiz yaşında başladım. Ben süper Adana kebabı yaparım, mangal yaparım.
Ya abi ben geldim. Defakto hoş geldin. Nusret'i getirdik özel olarak. Bugün Defakto. Ha Defne, Defne, Defne.
Ben bunu özel olarak sizler için Adana'dan geldim.
Adana'da mıydınız efendim?
Evet, sizler için geldim ben.
Tamam.
Böyle her denen yere gitmem ben. Sevdiğim dostların yanına giderim ben.
Vay, herkesin yanına götürmem diyor.
Herkese mangal yapmam ben.
Bak.
Bu Adana mangalını herkese yapmam ben.
Abim
Adana'ya usul.
bunu kimseye yapamaz değil mi?
Bana ulaşmak istiyorsanız Aybar ailesinden ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar özel olarak evlere de gidiyor mangal yapmaya.
Evet.
Kaç lira efendim günlüğü?
Yedim mi yeter. Başka para yok. <laughs>
<laughs> Ben diyor yerim diyor, yaparım yerim diyor.
Para mara istemiyorum ben.
Para, parasız arkadaşlar.
Önemli olan reklam yapmak.
Önemli olan reklam. Zaten sen çok büyük bir şirket oldun.
Evet.
Ben haberlere çıktım.
Şalvarımızdan bellidir.
<laughs> Adana olmamız.
Adana olmamız. Gel hele gel gel gel. Gel mangala gel gel.
Arkadaşlar şöyle etrafı göstereyim mi? Gel mangala gel diyor, gel diyor. Gel.
Namaz kılacağım namaz.
Şöyle abi ben de İstanbul'a gittim. Oyun zamanı Cansın. Ne diyorsun, başka bir şey diyor mu? Hani o oyununu göstermedin.
Herkese selamlar.
Abi diyor nasıl bir oyun diyor. Nerenin oyunu diyor.
Karışık bu.
Karışık oyunmuş arkadaşlar. Şu anda Can size selam verdi. Cansın, Defne. Defne ne yaptın? Afiyet olsun. Feyza gel beraber olsun. Feyza ne zaman geliyorsun? Feyza ne zaman geliyorsun Feyza?
Kır ya şuradan. Kır kır. Söyle, söyle Defne. Abi bizim ekip daha gelmedi. Erzurum City bizim ekip nerede ya? Esat'tan. Bizim ekip nerede ya? Arkadaşlar davul çalıyorlar ya. Vallahi davul çalıyorlar. Tamam, tamam Defne. Onun da doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdu, iyi ki var. Senin ailenin hepsinin <laughs> doğum günü kutlu olsun. Cumartesi gelmiyorsunuz mu? Feyza. O zaman o zaman ona bir kalp atardın da şey yapamıyorum ki şu anda. Telefonu tutuyorum bir elimde de. Şey diyeceğim Defne, o abone oldu mu bize? Abi ben bir buçuk saat sonra gideceğim, kusura bakma, Brezilya'da başka eve taşınacağız. Erzurum City. Erzurum City tamam. Cansın kardeşim benim. Cansın can. Gidebilirsiniz. İstediğiniz zaman gidebilirsiniz. Çıkabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bak beni çek diyor. Beni çek diyor. Şov zamanı diyor. Soğan şov yapıyor. Soğan şov yapıyormuş arkadaşlar. Göster soğanları. Ne yapıyorsun onlar abi?
Bunları pişireceğim.
Onları pişirecekmiş arkadaşlar.
Biber pişireceğim, patlıcan pişireceğim. Sarımsak pişireceğim. Pişirdikten sonra bunu sizlere meze sunacağım. Nar eşkisi.
Vay. Nar ekşisi.
Evet, sumak, zeytinyağı, hakiki,
Sumak. Şey diyorum kuzen. Defakto kuzenini diyorum.
hakiki zeytinyağı.
Benim doğum günüme beş Mayıs'ta.
Evet enişte, ne yapıyorsun? Nusret Bey'e ne diyorsunuz? Nusret Bey'e bir şey diyorsunuz mu? Açıyorlar da top oynuyor. Dur geliyorum Nusret Bey. Söyle. Söyle.
Herkese selam İstanbul'dan.
Nami kebap mı? Ne yapıyor diyor. Kebap mı diyor? Ne yapıyor?
Kebap, kebap, Adana kebabı yapacağız. Saplama böyle zırhla kırılmış kıyma. Biberimiz var. Biber pişireceğiz. Her şey reklamlardan sonra bekleyin.
Orijinal.
Her şey çok güzel olacak.
<laughs> Her şey her şey çok güzel oluyor. Ha burada çocuklar top oynuyor arkadaşlar.
Sen şey lazım abi.
E?
Bak.
Bulalım. Bulalım ya. Sana selam olsun Nani, Nami. Azerbaycan'a selam olsun. Bence ikisinin kebabı da güzeldir ya. Bence bütün kebaplar güzel. Azerbaycan'ın yemekleri, mutfakları çok güzel biliyorum. Abi canlı yayını. Ciddi misin? Şu an nasıl? Telefon çekmiyor herhalde. Şu an nasıl? City? Defne ne demek Defne? Tabii kalp bırakacağız ya. Şu Erzurum City'yi de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu Erzurum City var ya. Bizim kardeşimiz, onu da takip edin. Defne. Cansın Defne ne demek? Siz de çok iyisiniz. Allah razı olsun. Niye, ne oldu Feyza? Cumartesi ne oldu? Kim dövüyor seni? Ama kediye bak ya. Su verelim mi kediye? Kediye su verek mi ya?
Oo Emir. Emir sen neredesin Emir, ne oldu? Emir sen neredesin kaç gündür? Vallahi işte bir kaba baktım da kedi gitti. O kebap yiyorlar orada, yemek yiyorlar. Onların yanına gitti. Kap yok ki burada da ya. Gerçekten.
Yanlış yerim.
Bir kap yok ki burada. Ya Emir. Oyun oyun yayını ne yapacaksın ya? Ben ben buradayım. Ha bana kusura bak. Defne ne dedin anlamadım ya. Oyun zamanı vereceğim de. Bak kedi gitti. Bak şurada yemek yiyorlar ya. Bak oraya gitti bak. Yemek yiyenlerin yanında kedi. Orada yatıyor. Vallahi diyorum acayip sıcak ya. Aynen bizim ekip toplansın yavaştan, yoksa yoksa yayın kapanacak yani. Ver abi, vereceğiz. Yazıktır, günahtır. Oyun zamanı iyi ki varsın ya Defokto. Ha Defokto'ya da abone olun arkadaşlar. Bak Erzurum City Defokto yol Defokto sana olsun. Ondan sonra sizleri çok seviyoruz. Kemalistler hariç. Vay Nami. Allah razı olsun. İyi ki varsın. Biz de sizleri seviyoruz. Azerbaycan bizim kardeşimiz, kardeşimiz. Bize abone olursan sevinirim. Nami. Tamam, tamam. Emir. Abi ne zaman olur? Emir şu anda ben e, bir tatildeyim. Oyun videosu şey oyun canlı yayın ne zaman olur? Tam onu bilmiyorum. Ama inşallah olabilir. İnşallah olur. Olursa zaten buradayız. Bak ben size bir yeri gezdireceğim. Bak. Çok güzel ya. Aslanlar, kaplanlar değil burada. Ne, ne var bakın. Yazık bunlar da susazmış ya. Suya girin lan, suya girin. Oh oh oh. Emir aynen. Abi oyun ya. Nami yaşım kaç? Yaşım otuz ha. <laughs> Emir söyledi bak. Emir söyledi. Emir söyledi. Arkadaşlar bu arada Emir'e, ondan sonra City'ye, Defakto'ya da abone olabilirsiniz. Onlar bizim sıkı ta- takipçilerimiz, canlarımız.
Var ya bunlar bile sıcakta duramıyor ha. Vay name. Emir. Emir inşallah Emir. Bakalım bir zamanımız olursa. Emir sen neredesin kaç gündür? Emir sen neredesin Emir? Sen neredesin? Kaç gündür yoksun? Senin daha film bitmedi mi ya? Şu ağacın güzelliğine bak hele. Vallahi şu ağacın güzelliğine bakın hele. Böyle bir ağaç gördünüz mü? Size selam verdi. City. Neredesin City? Emin sana abone olur tamam. Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız ya? Şu ağacın güzelliğine bakın. Vallahi ben böyle bir ağaç görmedim ya. Allah Allah. Süs mü acaba bu? Bak hele. Aynı süs gibi ya. Nami. Allah razı olsun Nami. İyi ki varsın kardeşim. Çok sağ ol. Allah herkese uzun ömür versin abi. İki süre vermiş. Vermiş. Vallahi acayip bir ağaç ya. Gerçekten acayip bir ağaç. Baksana Allah neler yaratıyor ya. Allah neler yaratıyor arkadaşlar. Allah neler yaratıyor var ya. Kurban oldum Allah. Abi çok sıcak ya. Vallahi çok sıcakta sizin için geziyorum ha. Vay vay vay. Arkadaşlar. Türkiye. Aynen aynen Nami. Arkadaşlar telefon acayip ısınmış. Telefon acayip.
Telefon acayip ısınmış ya. Beni görüyor musunuz mu? Nami abi ne yapacaksın?